Evet gönül dostlarım, geçen de başımdan geçen bir hikayeyi size anlatma içerliğinde bulundum. Bir konferansta Köln'de herhangi bir dernek kuruluşu ya da adı ne önemli değil. Bir genç kürsüde konuşuyor da konuşuyor. Eline vermişler bir kağıdı. Türkiye'nin Avrupa'yı kıskandıracak derecede hak, hukuk, adaletin en güzel işlediğini, ekonomi ve yaşantının dünyada öngörülen örnekler içerisinde yaşadığını anlatıyor. Anlattıkça anlattı. Neyse, ya sağ olsunlar ki bana savunmamı, savunma şansını verdiler. Ben delikanlı, bak delikanlı, belki sen daha doğmamıştın. Belki de baban da doğmamıştı. Ben altmış inkılabını anamın kucağında ninni söylerken, artı ilkokul çağlarında altı, yedi, sekiz yaşlarında gençliğimizin baharında elimizde boya kutusu yoktu, boyalar yoktu. Biriktirdiğimiz odun parçalarının kömürleriyle duvarlara, okulun duvarlarına, yollara kahrolsun faşizm, kahrolsun Amerika, kahrolsun İsrail sloganlarını yazardık sabahlara kadar. Uyumadan da okula giderdik. Ortaokul, lise, üniversite çağlarında o memleket, vatan hasreti o kadar içerime, içime işlemişti ki okulun girişinde, koridorda bir köşe olur. Bizim zamanımızda okuyan kişiler bilir. Orada ilan listesi olur. Benim her küçük olsun, büyük olsun vatan aşkına yazdığım şiirlerle bu güne geldim. Hala da kendi çapımda yazıyorum. Ve bin dokuz yüz seksen darbesinde de üniversite çağlarım Ve üniversite okulum da cezaevine girmekle sonuçlandırdım. Suçum mu? Hiç de bir suçum olmadığı ben kanısındayım. bin dokuz yüz yetmiş dokuz seksen senelerinde hükümet, o zamanki hükümetin bizim Karadeniz fındığının orman ürünü olarak ilan etmişlerdi. Fatsa'da güzel bir miting yapıldı. otuz kırk bin kişi. Ve orada büyük üstadlar konuşmalarını bitirdi. Ve o arada da küçük minnacık bir de ben konuşmam oldu. Bu konuşmamda fındığın hiçbir zaman orman ürünü olmadığını ve bizim Karadeniz, Karadeniz alemi, alemine vazgeçilmez bir umudu olduğunu, bu fındıksız yaşayamayacağımızı söyle, söylediğim beyanı zabıt tutarak beni terörist ilan edip cezaevine attılar. Parmaklarımı söküp elektrik vermeyle ve kimle çalıştığın, kimle bu yola düştüğünü anlat demeleriyle sabahları, akşamları arkama kum torbası koyarak çok işkenceler gördüğümü size beyan etmek zorundayım. Ve sonuçta ne oldu tabii? Suçsuz olduğum ortaya çıktı. Herhangi bir bağlantım olmadığını, fakat memleket, vatan, aşkı hala yüreğimde var olduğunu size beyan ederim. Bak delikanlı dedim. Şu anda ben altmış senelerine geldim. altmış, altmış beş, beş senedir her kapıyı açışta ya da haberi başına geçince acaba Türkiye'de daha güzel bir şeyler olacak deyin beklerken hep hüzünle, hüsranla dinledik haberleri. Yaşadığımız olayları, depremlerde ölen insanların çaresizliğini, otellerde yanan insanlarımızın, ormanlarda yanan bir memleketin yarısı yanıp kül olduğunu, hayvanlarımızın, kuşlarımızın ve hayata dokunan her mevkinin yok oluşunu bu acılı yüreğimizle izledik.
Ve inanır mısınız, hala da her sabah kalktığımda dua ederim ki ya güzel bir söz, güzel bir anlaşma, güzel bir Türkiye'nin yaşanacak bir memleket olduğunu, olduğunun duasıyla uyanmak istiyoruz. Ve bu sonuç itibariyle sizde nasıl vatan aşkı varsa benim vatan aşkım da şu anda ebediyen ölümümle yüreğimde bir devam edip gidecek. Saygılarımı, sevgilerimi sizlere hürmetle arz ederim diye bitirdim. <laughs> Sonuçta ne oldu? Arkadaş, o arkadaş e, konferans sonunda beni bırakmaz. Ellerimi öper. Ya amca yanlış anladın beni. Şu bu bu filan neyse. E, öyle gelen olayımız bitti. Öyle bir hikaye anlatmak zorunda hissettim. E, teşekkürler dinlediğiniz için. Saygılar.